Arkadaşlar, ülkemizin efsane taşlarından ateş opalinin biraz sonra kesimine başlayacağız. Doğal hali bu. Bu da aynı taşın kabuğundan çıkarmış olduğumuz şekli. Bakın dışında biraz kaldı. Bu taştan kesim yapacağız. Ve bunun kesimini sizlere bitirdikçe yayınlayacağım. Ortaya ne kadar güzel bir şey çıktığını hep birlikte göreceğiz. Devam et. Bırak, bırak, devam. Taşımızın küllah kısmını bitirdik. Çok güzel bir kesim oldu. Normalde pırlanta kesimde farklı olarak biz küllah kısmına 8 tane ekstradan faset attık değerli arkadaşlar. Taşımızın ışıltısı biraz daha fazla olsun diye.
Ve şu taşın içerisindeki noktaya dikkat edin. Bu nokta taşın ta başından bu tarafa ilk kesilmeden önce bu noktayı dikkat ederseniz aynı nokta şu anda görünüyor. Bu nokta gitmedi. Bu taşın içerisinde bir fosil herhangi bir şey bu. Ama benim için bunun burada kalması çok daha güzel oldu. İşte taşların içinde böyle hatalar olursa aslında o taşın değeri daha da çok artıyor arkadaşlar. Bakın bu çok güzel bir şey. O nokta burada kaldı. Kalmasını ben aslında istiyordum. İstediğim gibi oldu. Güzel olacak inşallah. Şimdi taşın arka tarafına geçeceğiz. Kesimimiz bitti şu anda. Birazdan bu taşımızı çıkaracağız. Ortaya nasıl bir eser çıktığını hep birlikte göreceğiz değerli arkadaşlar.